Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk defa Minecraft videosu çekiyoruz. Başlayalım. Ben yeni dünya oluşturacağım arkadaşlar. Sesi de açalım, ne olur ne olmaz. Ay, yaratıcı değildi, doğru, hayatta kalmayı seçeceğiz. Tabii ki de. Ölürsem ne olacak bilmiyorum. Ama ölmemeye çalışacağız. Bu arada ben ilk evimi topraktan yapıyorum. Çünkü tahtadan sonra yapıyorum ben. Ya da taş bulup taştan yapıyorum direkt. Bu arada yüklenirken arkadaşlar siz de bir like atmayı unutmayın yani. Hadi yüklen. Heh, yüklendi. Hemen yanında bir yemek var arkadaşlar. Bu güzel oldu. Ama yanında yemek olması güzel oldu arkadaşlar. Öbür türlü hiç güzel bir yerde çıkmadık. Çünkü burada her yer kapalı. Creeper falan gelse göremeyim. Ay, göremeyim ne ya? Göremem. Şimdiden azıcık bir tahta toplayacağım arkadaşlar. Evet, toplamaya başlayalım. Şöyle kıracağım. Ha, daha fazla kırabilirim. Daha fazla kıramıyorum. Bir tane de çubuk mu? Ne bu? Sopa. Ay, niye koydum ben oraya ya? Bir köy olsa aslında çok iyi olacak da arkadaşlar. Bak, bu iyi oldu. Bir tane de tohum çıktı. Tamam, tohum iyi haber. Ama benim birazcık da toprak toplamam lazım. Bu yüzden iki tane kürek yapacağım. Şuraya evim yapacağım, evet. Tamamdır. Denize yakın olsun ki şeylerimi falan alabileyim. Böyle yapalım. Bayağı oldu. Ben niye bu kadar yaptım ya arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, az önce bir sorun oldu. Her neyse. Şimdi geçelim o zaman. Ne yapsam? Bir sandık olsun. Bir tane sandık bana yeter. Bir tane şöyle balta. Bir tane de bu. Ve kürekten iki tane. Bir de bu da lazım tabii. Ya gece olmuyor değil mi? Sabah mı oluyor, gece mi oluyor? Tamam. Güneş hemen gitmeden ben acilen bir şeyler yapmam lazım. Ay ben yaptım ki zaten. Küreği alacağım sadece. Tamam, şu iki küreği şöyle envanterime... Ay envanter diyorum. Evet arkadaşlar, şuradan başlayarak şöyle bayağı bir kırmam lazım. Evet arkadaşlar, biz kampa gidiyoruz. Kampa gidince de orada size bir şeyler çekeceğim. Minecraft ve Toca Life olabilir çünkü onlar internetsiz oynanılıyor. İnternetsiz oynanılan bütün oyunları çekebilirim. Köpeği vurmamak için dikkatli olmam lazım. Şöyle arkadaşlar. Aa, o ineği hemen öldürmem lazım. Şöyle zıplıyor muyduk ya? Ben onu hiç yapmadım. İnek de çok hızlı koşuyormuş. Tamam, şimdi ne kadar toplamışım? 60 tane toplamışım. Ay. Şurada dursa daha iyi arkadaşlar. Bence 60 tane yeter ya bir ev yapmaya. Çok büyük bir villa yapmayacağız yani. Aa, kapı yapmayı unuttum. Ay. Tamam, şöyle yapalım. Şimdi ben tahtalarımı harcamayacağım. Başka şeyler yapmak için kullansam bence daha mantıklı olur.
60 tane yeter bence. Evet, yetiyor. Ay. Orada sabah olması birazcık uzun sürüyor. Oradaki çalışma masasını almama gerek yok. İçeriye de koyabilirim. Sandığımı da şöyle getireyim. Bu tohum da bayağı işimize yarayacak arkadaşlar. Bu kapıyı mı yapabiliyormuşuz? Tamam, yapalım. Evet arkadaşlar, biz kampa gideceğimiz için annem habire kapıyı açıyor da. Her neyse. Şimdi devam edelim. Gece olmasın da hemen. Yalnız ben birkaç tane de şöyle şuraya minik bir tarla gibi bir şey de yapayım. Gerçi bir tohumum var, evet. Ama bu bir tohum bile bana aşırı yarayacak arkadaşlar. Şöyle ektim. Tamam, burası. Evet, yemek olarak da birazcık orman meyvesi falan aldım arkadaşlar. Ama birazcık daha tahtaya ihtiyacım var. Bu yüzden de ben birazcık baltayla azıcık tahta kıracağım. Şöyle çıkarsam oldu. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Parlaklığı da şöyle açalım. Aa, koyun harika. Koyun bu kadar da kasmayın yani. Bu arada keşke koyunlardan iki yün çıksa. Ama o zaman da birazcık hak... Ay hile. Hak ne ya? Ama burada da fazla şey bulunmuyor ki, fazla koyun şey falan. İnek. Domuz hiç çıkmıyor. Ben burada hiç domuz görmedim. Tahtam bile bitmiş. Ha yok, şurada 4 tane varmış. Diğerlerini de dönüştürürsek. Evet, 36 tane oldu. Bu iyi.
Evet, yalnız çok fazla gece olmaya başladı. Tamam arkadaşlar. Şimdilik ben işime yaramayacak şeyleri koyayım. Şu kapı da işime yaramaz. Etler yarar, bu işime yaramaz. Bu yarar. 5 toprak da yarayabilir. Daha bir gün işime yaramayacak. Tamamdır. İlk şöyle yapmaya başlayalım. Hepsini bir sıraya sokacağım. Ay yok. Şöyle arkadaşlar. Tamamdır. Hepsi böyle düzene girdi. İhtiyacım olan bütün her şey burada duruyor. Çok korkuyorum, özellikle de Creeper'dan. İnek sesi geliyor ya. Öf, ne yapacağım ben burada ya? Şuradan peki yapabileceğim bir şeylere bakalım. Bu arada arkadaşlar ben bunları süremiyorum. Ya pek götüremiyorum. Bu yüzden de ben çok fazla bunlardan kullanmıyorum. Tabelaya gerek yok aslında. Ya yeter ya. Mö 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 mö. Bu arada bundan daha güçlü bir kılıç var arkadaşlar. Neredeydi o? Aa, yok mu bu oyunda ya? Hı? Niye yok, görünmüyor? Görünmesi lazım da gerçi. Her neyse. Öf, sabah olmasına daha çok var arkadaşlar. Dışarı çıkmak da istemiyorum. Bari bir tane ışığım olsaydı ya. Öf arkadaşlar.
Karnım da aç değil. Ama şu orman meyvelerin, ha, tatlı meyveler diyor. Ama ben bunlara orman meyveleri diyorum. En azından şu orman meyvesi çıktı yani. Canım çok sıkıldı arkadaşlar. Arkadaşlar ben sabah olunca size geçerim. <laughs> Sanki yataktan kalkmışım gibi oldu. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Ama ben kılıcımla çıkacağım. Çünkü creeper falan olabilir. Hele burada ağaçların altına falan saklanan bir sürü iskelet de olabilir. İlk domuzumuzu gördük ama domuz eti yemeyeceğim. Bakın arkadaşlar, orada bir tane creeper var. Creeper'ların da yani sıcaktan hasar almamaları çok garip. Bence. Ama ben evimin içinden maden yapacağım arkadaşlar. Kendimi Toliko'ya atamam. Buradan mı? Şöyle yapmaya başlayalım. Taşa geldik sonunda. Önümü hiç göremiyorum. Birazcık parlaklığı açacağım arkadaşlar. Öf. Göremiyorum ya arkadaşlar, ben full açacağım. Full açınca bile görünmüyor, bakar mısınız? Ha, birazcık görünüyor en azından. Birazcık taş alabilirim.
Ay. Tam orayı bir daha kazmayacağım. Kaç tane oldu? 27. 27 bence gayet iyi. Evet arkadaşlar. Birazcık artık parlaklığı kısabilirim yani. Böyle iyi. Şimdi ben bir tane şöyle şundan 3 tane niye yaptığımı sorarsanız eğer arkadaşlar. Çünkü o zaman bu açılmayacak. Çalışma masasının üstüne koyalım o zaman. Çünkü bir şeyi koyduğum zaman hızlı pişsin yani. Bu bir tane koyarsam çünkü onu bekleyeceğim. Bu yüzden böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Nasıl alıyorduk ya azıcığını? Olmuyor. Böyle koyacağız artık. Şu çubukları da belki pişirebiliriz. Domuz eti çıkmış bir tane ama. Burada da bunlar var arkadaşlar. Creeper var. Tamam. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Onunla hem yanıma bir koyun çağırıp öldürebilirim. Hem de ekmek yapıp yiyebilirim arkadaşlar. Böyle bir evdeyim. Bu arada ben birazcık... Ay hemen pişti mi ya? Hemen pişmiş hızlıca. Tamam, bunlar açlık için iyi. Bir anda pişiyormuş bir de. Hayır, ne yapıyorum ben?
Burada ben evimi yavaş yavaş tahtaya dönüştürmeye bence başlayayım. Tabii de hepsini kullanmayacağım. Sadece yüzeysel olan yerleri. Şöyle hem evime pencere de yaparım. Dış görünüş sonra yapacağım. Çünkü evin sahibi ben olduğum için ve daha çok da evin içerisinde durduğum için arkadaşlar. Ha, bana geldi. Şimdilik böyle oldu arkadaşlar. Bence gayet de iyi. Üst tarafı çok da önemsemeyin. Dışarı çıkmaya çok korkuyorum. Aa, yer tabanını da yapacaktık. Doğru. Ay. Burayı yapmayacağım çünkü burayı kırarsam kapı da gidecek. Evet, hemen de girdim arkadaşlar. Bu arada biz daha da ilerleteceğiz. İki katlı evlerde yapacağız arkadaşlar. Onun da videosunu da çekeceğim. Evime yakın bir yerde de azıcık da odun topladıktan sonra da videoyu artık kapatabiliriz. Çünkü video 21 dakika olmuş. Bunun sonraki bölümü de gelecek arkadaşlar artık. Minecraft serisi yapıyor oraya. Bu arada arkadaşlar biz Kalemlik kampına gidiyoruz. Özdere Kalemlik kampı. Saat öğlen gideceğiz yani saat kaçta gideceğimizi bilmiyorum ama size de söyleyebilirim, denizi çok güzel bir yer. Yani arkadaşlar Akyaka'dan daha güzel bence denize. Akyaka'nın pis diye hatırlıyorum ben.
Yani benim tercihim Akyaka'ya gitmeyin. Çünkü Özdere'nin denizi daha iyi. Taşlı denize de zaten hani ayak şeyleri oluyor ya, deniz ayakkabısı. Deniz ayakkabısıyla giderseniz eğer ayağınıza hiçbir şey batmaz ve mercanlar da var. Ve çok güzel balıklar gördük biz babamla yüzerken. Bir de normal zaten kumsal denizde var, merak etmeyin. Sadece taşlık denizde yüzmeyeceksiniz. Her neyse arkadaşlar, ben size bir shorts'ta ya da uzun bir videoda anlatırım, merak etmeyin. Hatta göstereceğim de zaten, shorts olarak falan da çekeceğim. Bu arada arkadaşlar ya, biz bir tane denizin dibini çekmek için boynumuza da takılabiliyor bir tane şey almıştık arkadaşlar. Ne denir ona? Yani böyle üstünü kapatınca telefonu böyle içine koyuyorsunuz arkadaşlar, bilirsiniz onu. İşte böyle fotoğraf falan çekmeye falan yarıyor denizi. Ondan bize babam getirmişti iş yerinden bedavaya. İşte arkadaşlar, onu da şey yapabiliriz zaten. Neydi onun adı? Ha, onu da kullanarak yani bulursam oyuncaklarımın içinde, çünkü ay oyuncaklarımın diyorum, resimlerimin içinde diye tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum. İşte arkadaşlar, bu yüzden yani bulursam eğer size belki denizin altında çekebilirim. Bence güzel olur. Her neyse biz devam edelim. Gece ne ara oldu ya? Ben de diyorum ekran niye karardı? Böyle odunlarım falan var arkadaşlar işte. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü like atın şeyini başında söylemiştim ben, neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.